Ne güzel ağaçlar görüyor musun abi?
Her yer nasıl da yeşillenmiş, çiçek açmış. Baharın güzelliğini seveyim.
Evet, onlar bak ne güzel açmış. Görüyor musun tanesi ne güzel açmış. Bak görüyor musun?
Harika gerçekten.
Kenardan çıkarmış. Kenardan iki dal çıkarmış. Al geçen kopmamıştı değil mi?
Bunlar hep elma ağaçları arkadaşlar.
Bak. Dal. Dal geçen.
Sevinç teyzemizin bahçesi burası.
Sağlam mı? Şu dal geçen kopmamıştı bak.
Aa evet.
He?
Rüzgar demek ki düşürttü.
Acaba.
Bence öyle. Zaten kuru çünkü. Bence rüzgar düşürttü onu.
Bütün kurusu kaçmış.
Çimenler de artık yeşerdi. Büyümeye başladı.
Buna bak.
Oh be, ilkbahar gelince var ya insanın içi de cıvıl cıvıl oluyor. En çok şuradaki ağacı beğendim ama. Harika olmuş. Az önce resim çektin ya bana.
Çok güzel duruyor.
Aa bak şu da Hakan çok güzel açmış. Geçen hiçbir tane yoktu onda.
Ama açacak artık. Açacak.
Nasıl güzel açmış bu da.
Kuruyanlar açmaz lazım.
Pembeli beyazlı.
Bunlar kurumamış da açıyor. Ha şu ceviz ağacı bana bak.
Hangisi?
Şu. Ceviz ağacı. Bence. Evet. Bak bence bu ceviz ağacı.
Bunun yaprağı farklı.
%100 eminim. Bence. Emin de olmayabilirim. Ceviz ağacı gibi. Bence ceviz ağacı. Yanlış mı yanlış.
Ben de katılıyorum sana bu konuda. Çünkü bunun yaprağı farklı.
Bomba bomba esmer bomba. Efoli bomba kamba bomba. Efoli bomba kamba bomba. Efoli bomba kamba bomba. Efoli bomba kamba tumba.
Bal küpü.
Efoli bomba kamba tumba.
Bal. Doma doma.
Haydi haydi haydi.
Doma doma.
Yok babacığım oynayamazsın. Evde oynayacağım evde. Evde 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 aşkım. Evde. Evde gel. Evde. Evde. Yavaş. Yavaş.
Şu ağacın güzelliğine.
Haydi Esra.
Tamam.
Gel hele gel. Gezeceğiz mi dur? Gezeceksek gezelim gel. Haydi. Kalk gezelim. Gel. Gezelim. Buna bir dahaki sefer oğlum soğuk.
Gelin size resim alayım orada.
Gel oğlum gel.
Efoş ilk önce bir öpücük ver, videoyu kapatayım.
Ya öpücük vermesine gerek yok, kapat haydi.
Oh sevgili.